Arkadaşlar şu anda arabada yirmi dört saat ormanda kalma videosu çekiyoruz. Ve şu anda ortamı görüyorsunuz, çok ürkütücü. Ne yapacağız bilmiyorum. Elim ayağım titriyor. Ama bu videoyu sizler için çekeceğim arkadaşlar. Bol like istiyorum. Hadi o zaman arabaya gidelim. İlk önce arabamıza. Benim için dua edin. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok ürkütücü bir yol. Neler bizi bekliyor bilmiyorum. Haydi gidelim.
Oh. Korkuyorum lan.
Ben bilmiyorum. Bu karanlıkta biz ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Şu anda çok korkunç bir ortam var.
Korkuyorum arkadaşlar. Vallahi.
Arkadaşlar ben bittim. Yani ben bittim.
Ya şuna bakar mısınız? Ormanda tek başımıza ne yapıyoruz biz?
Biz deliyiz var ya. Bu saatte ormanda gezen delidir.
Oğlum kapkaranlık, şuna baksana.
Bilmiyorum. Korkmayın, ben varım.
Sen ne yapacaksın anne?
Ama kimse yok.
<laughs>
<laughs>
Ayı çıksa sen ne yapacaksın?
Ne yapacağız? Geri geri kaçarız.
Hepimiz kaçarız.
Hepimiz ayıyı kovalıyormuşuz.
Arabayla, merak etmeyin.
<laughs>
Ananız var sizin.
Daha köpekten korkuyoruz. Ayı çıksa ne yaparız?
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeyim. Her yerde köpekler var. Her yerde. Ama ayı da çıkabilir. Çok korkunç.
Kurtlar falan var arkadaşlar.
Etrafa bakar mısınız?
Şuna bak.
Anne bu arada bir şey ama ses falan duyarsan nereye, oraya gitme. Ses duyduğun yere gitme.
Oğlum bilmiyorum neler yapacağız.
Ben giderim kardeşim ben.
Dua edin arkadaşlar. Bizler için dua edin. Ya sırf sizin için buralara geldim ve video çekiyorum.
Şuna baksanıza ya.
Ama çok korkunç.
Kimse yok. Allah korusun bize bir şey olsa kimse duymaz oğlum sesimizi.
Şu anda o kadar korkunç bir ortamdayız ki arkadaşlar. Etrafımız kapkaranlık ve neler olacak bilmiyorum. Elim ayağım şu anda titriyor.
Benim de.
Korkudan bayılacağım.
Arkadaşlar yolu görseniz var ya. Ormandayız gece.
Anlatamam.
Kimse yok.
Zaten gördünüz de ben arabayı sürerken de siz yolu gördünüz. O kadar korkunç ve ürkütücü bir ortam var ki.
Arkadaşlar şu anda yanımız kapkaranlık.
Her yer kapkaranlık. Her yer kapkaranlık. Yani neler olacak bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun diyorum arkadaşlar.
Allah. Huş.
Salim korkuyorsun değil mi?
Yo.
Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar biz nasıl bir deliyiz? En, en, en karanlık yere
Şöyle biraz kalk gel.
Yine başladı anne.
arkadaşlar en karanlık yere gitmişiz. Orada durmuşuz.
Bir de video çekiyoruz.
Aynen.
Ama olsun. Arkadaşlar her yerde köpekler var.
Sizin için arkadaşlar.
Ama bir şey değil mi? Benim en çok korktuğum ayı. Ondan sonra kurt. Çünkü ormanın içi burası ve bütün tabelalarda da yazıyor. Dikkat işte ayı çıkabilir falan diye yazılar var.
Anne. Anne. Bence benden kork.
Ama e, aslında ayıdan korkmamam lazım. Çünkü ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Anne anne camları kapa.
O ses ne?
Kapı.
Kuzey camları kapat. Camları kapatın. Ver şu ışığı.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Işığı ver.
Şu an başladı video.
Arkadaşlar tık diye bir ses geldi. Duydunuz mu?
Kapat kapat.
Kapat camı, kapat.
Ben deliyim, kapatmam.
Kuzey kapat. Kuzey kapat, kapat çabuk.
Kuzey kapat kapat.
Çap, kapatsana.
Kapat. Kapatsana oğlum.
Hayır.
Salim senin cam açılıyor.
Kapatmayacağım.
Kim açıyor lan benim camımı? Açmayın oğlum.
Kapat camı, kapat.
Korkuyorum vallahi korkuyorum, aç.
Kuzey köpek möpek atlar.
Yok bir şey olmaz.
Kuzey kap.
Ya çok korkuyorum.
Ben boğuşurum. Bırak. Ben boğuşurum.
Sen boğuşur musun lan, sen kediden korkuyorsun. Neye boğuşuyorsun? yirmi kilo bir şey.
Çok korkunç. Hiçbir şey olmazsa korkmayın.
Arkadaşlar şu
Ben varım,
Sen ne
sesten
korkmayın.
yapacaksın?
korkuyorlar ya.
Hiç korkmayın, ben varım burada, anneniz var.
Bu sesten korkuyorlar.
O ne lan? Salim, karşıya bak.
Oha.
Karşıya bak. Bak şu ağacın olduğu yere bakın.
Bir saniye.
Ağacın olduğu yere. Salim korkudan yere yatmışsın, ağaca bak diyorum. Aa korktuk, yattı.
Hangi acaba?
Çalılar oynuyor.
Yemin et.
Gerçek diyorum, çalılar oynuyor. Bak tam şurası.
Dur, rüzgar var mı?
Harbi lan.
Hayır,
Rüzgar.
Ne rüzgarı lan?
rüzgar şu anda yok. Arkadaşlar çalılar oynuyor. Oğlum burada sadece bizim olduğumuz.
Kapat kapat kapat. La, la şuradan kurt atlasak kapat ya.
Kapat şu camı. Kapat şu
Hayır.
Kapat.
camı, kapat.
Hayır.
Kapat camı diyorum. Kapat. Şuradan bir şey diyeyim mi?
Tam azıcık şöyle açık dursun.
Bak, bak.
Gelirse de zaten şöyle kalır.
Bu ışığı görmüşlerdir, tamam mı? Burada sadece bizim olduğumuzu da biliyorlardır. Ve ya o ses ne? Ya çok korkuyorum. Kapat oğlum camı.
Tam gelirse şöyle kalır.
Aa, araba sallanıyor.
Lan! Lan!
Ayı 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 ayı.
<laughs> Ayı diyor.
Boş. Kim lan?
Bunu yapmalıydım.
Olamaz. Hayır yapma.
Ayıya meydan okuyacağım.
Işığı kapatma.
Ayıya meydan okumaya gidiyorum.
Ses duyuyorsunuz mu? Sesi duyuyorsunuz mu?
Sese bakın. Ben tribe girdim iyice arkadaşlar.
O zaman çık. Çık.
Açma şu camı diyorum. Seni bak arkaya oturtacağım yoksa.
Tamam bırak.
Harbi ya.
Kapat şu camı.
Korkuyoruz burada, camı kapa.
Tamam şöyle açık dursun zaten şuradan giremez.
Kornaya basayım mı?
Bas.
Kornaya. Seslere bakın. Salim, derenin kenarında neler olurmuş biliyor musun?
Biliyorum, sus.
Ben de biliyorum.
Sus.
Babam bir kere söylemişti.
Söyle, neler olur? Ben korktum.
Buradan ses geliyor arkadaşlar.
Aynen.
Ya şuna bakar mısınız ya? Kim cesaret eder ya?
Ben çok korktum.
Ya ne yapıyoruz biz, iyi miyiz?
Biraz arabada gezelim.
Yok.
Yok, böyle olmayacak.
Anne.
Oğlum şuraya bakar mısınız?
Ya.
Çok korkunç.
Biz niye böyle bir şey yapıyoruz?
Çünkü herkes bu videoyu istedi.
Çok korktum arkadaşlar, ben
Çünkü biz bir deliyiz.
Çünkü sizler istediniz arkadaşlar.
ses geliyor.
Ben de bu videoyu sizler için çekiyorum. Ha, korkmuyor muyum? Korkuyorum.
<laughs> Konuşamıyor korku.
<laughs> Hatta konuşmamdan da şu anda anlıyorsunuz.
Korkmuyor muyum yemin?
Ama sıkıntı değil benim için arkadaşlar. Her şeyi yaparım. Her şey. Sizler için her şeyi yaparım.
Daha yeni kendi korkuyorum. Anne.
Efendim anneciğim.
İleride bir şey var.
Yok yavrum. Ben varım bak. Bak ne diyorum? Ben varken korkmayın. Ben varken korkmayın. Arkanıza yaslanın. Gözlerinizi kapatın.
Hemen. <laughs> Ay
Hiç korkma anneciğim. Ben varım.
Ay gelirse Salim abi sen şey yaparsın.
Hiçbir şey olmaz.
Ya şuradan bir ayı çıksa hepimiz bittik.
Arkadaşlar çok dikkatli gidiyorum.
Çıkabilir de.
Çünkü e, burası orman olduğu için her an önümüze her şey çıkabilir. Ben onları göze alarak gidiyorum.
Anne ışık var.
Nerede?
Anne üstte kırmızı ışık var.
Nerede?
Anne şurada. Bina ışık. O ne lan?
Nerede oğlum?
Anne şurada kırmızı ışık var, yemin ederim bak.
Oğlum kırmızı ışık olmaz ki burada.
Anne bak üstte, en üstte.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Bak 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 bak. Bak arada bak. Bak gördün mü?
Lan!
Kurtların, kurt arkadaşlar kurtların gözleri kırmızı olur.
Salim abi buradan gel bak.
Oğlum!
Yemin ederim bir şey var.
Anne anne anne. Kameraya çekiyoruz. Lan oğlum. Bir şey diyeyim mi size? Bir şey gör.
Daha yeni bir şey vardı.
Arkadaşlar size göstereceğim. Bakın.
Ne çekiyorsun?
Yüz gibi bir şey vardı. Bu kameraya yaklaştırdı bir yere. Bak yemin ederim diyorum sana.
Ali, ben korkuyorum.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki var.
Gerçek diyorum, korkuyorum.
Bulanıklıktan mı çıktı bilmiyorum. Lan ne oluyor? Yapmayın şöyle şeyler. Korkuyorum.
Arkadaşlar nasıl bir şeydi söyleyeyim mi?
Ben buralara dikkat etmek istiyorum.
Şöyle köpek gibi. Her çektiğimde de hareket ediyordu. Sanki şöyle bana bakıyormuş gibi.
Ya sus, daha çok korkutma bizi Allah.
Arkadaşlar yavaşça hava aydınlanıyor ve şu anda biraz da olsa rahatladık.
Anne.
Çünkü
Benim karnım acıktı ya.
aşkım dur dur.
Dur oğlum ya.
Şu anda bak gerçekten çok gerginim.
Korkudan yemeği unut.
Biraz dur.
Anne.
Efendim.
Böyle vakit geçmiyor.
Ha?
Uyuyak.
Ne diyorsun Salim?
<laughs>
Böyle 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 geçiyor.
Öyle bak.
Böyle böyle giyiyor. Aslında demek istediğini ben size söyleyeyim.
Çevirme artık.
Böyle vakit geçmiyor demek istedi.
Geçmiyor.
Böyle böyle geçiyor dedi.
<laughs>
Anlaşılmadı. Salim'in böyle bazen ara sıra enteresan böyle e, sen gözükmüyorsun biraz.
Ben görünüyor mu?
Gel öne gel. Öne gel. Öne. Heh. Böyle enteresan konuşmaları oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kuş sesleri geliyor.
Ama belki kuş değildir.
Bakın. Dur dur. Duyuyor musunuz?
Cıvıl cıvıl kuş sesleri yankılanıyordu dışarılarda.
Efsane. Harika. Çok güzel.
Arkadaşlar ya çok korkmaya başladım ben.
Oğlum korkma, her an gideriz.
Her an gideriz mi?
<laughs> Bir şey oldu mu? Pırr buradan. Bir basarım gideriz.
Kuzey uyudu. Ben de uyuyayım da annem tek kalsın.
Hayır uyumayın.
Kuzey hadi.
Uyumak yok.
Annem tek kalsın Kuzey.
Hayır kalırım.
Hadi.
Siz beni ne sanıyorsunuz ya?
Tamam tamam.
Siz beni korkak mı sanıyorsunuz ya?
Anne bir kere babam seni şurada yürü demiş.
Aa evet, bir kere ne oldu?
Korkudan direkt.
Ali abinizle ben dedim ki ne inada ben dedim bu karanlıkta ormanın oradayız. Karanlıkta dedim ben yürürüm. Bundan işte üç dört sene önce. Ali abiniz dedi ki öyle mi? Bir yerden dönüyorduk. İstanbul'dan mı ne hatırlamıyorum. Arkadaşlar farları kapattı. Dedi ki ne buradan yürü. Size bir şey diyeyim mi? Korkudan var ya bayılacaktım.
Ne oluyor lan?
Arabaya bir anlatamam size. Ondan sonra dedim ki yok ben yürüyorum. Çünkü nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın benim korktuğum tek şey kapalı ortam ve karanlık. Yoksa hiçbir şeyden korkmam.
Ben de karanlıktan korkarım.
Bakın şimdi ormandasınız değil mi? Gözlerinizi kapatın. Kapatsın herkes gözünü. İzleyenler gözlerinizi kapatın böyle.
Ben de kapattım.
Ormanda böyle bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz.
Nasıl?
Gerçek diyorum, karanlık. Gözünü kapat şöyle.
Bekle.
Ormanda biz de karşılaşıyoruz.
Öyle değil mi? Mesela şu anda ormandasın, öyle değil mi? Ben ışıkları bir kapatsam.
Anne ne diyorsun? Yatak Allah aşkına, tamam.
Zifiri karanlık.
Anne ben yatıyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sizlere şöyle oluyor mu arkadaşlar? Mesela su içmek istiyorsunuz, yemek yemek istiyorsunuz.
O sesler ne?
Geceleri ve sonra Üşeniyorsunuz. Yani öyle üşenme değil. Nasıl üşenme söyleyeyim mi?
Nasıl işenme?
Nasıl söyleyeyim mi? Şimdi ben aklımda şöyle bir şey planlıyorum. Şimdi ben oraya gidersem
Yine başladı.
ben benim karanlık korkum var ya, ben oraya gidersem oradan biraz zor çıkarım. O yüzden gitmiyorum.
Aynen Kuzey, aynen doğru, haklı aynen.
Evet. Evet anneciğim.
Ben de yaşıyorum her gün.
Arkadaşlar gün iyice ağarsın. Size etrafı da göstereceğim böyle arabanın içinden. Çok güzel. Evet arkadaşlar, artık sonuna geldik. Çok güzel deneyim oldu benim için. Arabada, o karanlıkta durduk. Sesler duyduk. Ee, son dakikalar köpekler geldi arkadaşlar. Arabadan hiçbir şekilde çıkamadık ve terk etmek zorunda kaldık orayı.
No, çıkamadık.
Çünkü e, köpekler bize dirlik vermedi o derece. Ama değdi mi? Değdi. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Daha bu videolar ne ki? Bir ton video gelecek arkadaşlar. Daha bunlar ne ki yani? Şöyle biraz hız yapayım ya. <laughs> Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
bildirimleri açmayı, Instagram'dan takip etmeyi,
Unutmayın. Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı, sizleri çok seviyorum.
Unutmayın. Hoşça kalın, mutlu
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
kalın.